BASKİL'DE bir tarlada susuzluktan bitkin halde bulduğu kaplumbağaya su içiren vatandaş yürekleri ısıttı.
Olay Baskil ilçesi Hacı Mehmetli köyünde yaşandı.
Çok susamış lan.
Tarlaya giden bir vatandaş ağacın dibinde susuzluktan bitkin halde bir kaplumbağa gördü.
Ya. Ya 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 ya. Doğuda su bulmamış, her taraf fiskiye.
Bunun üzerine vatandaş kaplumbağayı eline alarak su içirdi.
Suyu yer altına gömdüler. Ne pınar var ne çeşme.
Yanında getirdiği bardakla kaplumbağaya su içiren vatandaş daha sonra doğal ortamına bıraktı.
Gidebiliriz. Ha, biraz da üstüne serpek serin olsun.
O anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
Tamam. Devam et. Hadi doğaya gidebiliriz.